Merhaba sevgili arkadaşlar. 12. sınıf 1. dönem 2. yazılı çalışmasıyla karşınızdayım. Yeni yılla birlikte yazılılarınız da başladı ama tabii genele hitap ediyorum. Çünkü senenin son günlerinde de yazılıları başlamış olan arkadaşlarımız olabilir. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum ve yeni yılınızı şimdiden kutluyorum arkadaşlar. Böyle şuralara bir sürü bir sürü havai fişekler atayım ki böyle bu yazılı çalışmasının çok dinamik bir yazılı çalışması olduğu anlaşılsın diye. Bu çalışma içerisinde doğru yanlış, kavram eşleştirme, boşluk doldurma, klasik ve test şeklinde soruları göreceksin. Hocam bizim sınavımız test, neden sadece test hazırlamadınız diyenler de olacaktır mutlaka. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu yazılı çalışması öğretmenimizin inisiyatifine bağlı olduğu için öğretmenimiz karışık da sorabilir, test de sorabilir. Ben de bu nedenle genele hitap etmek adına bu şekilde hazırladım. Sen zaten YKS'ye hazırlanan bir öğrenci olduğun için benim doğru yanlışta söylediğim herhangi bir şey senin hem yazılı sınavın için hem de YKS'ye hazırlanman için önemli olacak. Bu nedenle buna uygun olarak hazırladım. Aynı zamanda bu yazılı çalışmasında yıllık planımıza baktığımızda fotosentez hızına etki eden faktörlere kadar sorumlu olduğunu gördüm ve ona bağlı olarak da içeriklerimi hazırladım. Hadi gel şimdi doğru yanlış sorularımızla başlayalım. Birinci sorumuz, nükleotitlerin adlandırılmasında azotlu organik bazlar kullanılır. Yani bir nükleotitin yapısında adenin varsa adenin nükleotit, timin varsa timin nükleotit gibi bir şey söyleriz değil mi? O nedenle nükleotitlerin adlandırılmasında kesinlikle azotlu organik bazlar kullanılır, doğrudur. DNA zincirinde oluşan kesintili parçalar arasında dolduran enzim helikaz enzimidir diyorum. Helikaz değil, ligaz enzimi olmalıydı. Çünkü biz şunu biliyoruz. DNA replikasyonu yapılırken karşılıklı olarak bir zincir oluşturulur. Ancak zincirin bir tarafı kesintisiz olarak oluşturulurken diğer tarafında böyle kesintili kesintili parçalar oluşturulur. Bu kesintili parçalara Okazaki parçaları adını veriyorduk. İşte bu parçalar arasında dolduran enzim de ligaz enzimi olmuş olduğu için burası yanlış oldu diyebiliriz. Helikaz enzimi hidrojen bağlarını koparan enzimdi. Şimdi bize daha önceki çıkmış sınav sorusu olduğunu söyleyebilirim. Soruldu çünkü bu. Helikaz enzimi, ligaz enzimi, restriksiyon endonükleaz enzimi gibi enzimlerin tanımları verildi ve ona bağlı olarak yukarıdaki verilenlerin açıklaması hangisinde yoktur gibi bir soru soruldu. O yüzden bu tarz enzimlerin ne anlama geldiğini, DNA polimeraz gibi, RNA polimeraz gibi enzimlerin ne görev yaptığını bilmeni istiyorum. Bunları da zaten protein sentezi yani genden proteini konu anlatımı yaparken de açıklamıştım.
Buraya da izlemek isteyenler için linkini bırakmış olacağım. Adeninle timin arasında ikili, guaninle sitozin arasında üçlü zayıf hidrojen bağı vardır diyor. Şimdi bizim DNA'mızın iki ipliği var değil mi? Adenin karşısına timin gelir, guaninin karşısına da sitozin gelir. Bir DNA zincirinde karşılıklı olarak iki iplik arasında adeninle timin arasında ikili, guaninle sitozin arasında üçlü zayıf hidrojen bağı vardır. Hatta biz şunu diyorduk. Bir DNA'da ne kadar guanin ve sitozin sayısı fazlaysa erime noktası da o kadar fazladır diyorduk. Çünkü üçlü bağı koparmak için uygulayacağım sıcaklık, ikili bağı koparmak için uygulayacağım sıcaklıktan daha fazla olacak. O nedenle guanin ve sitozin sayısı fazla olduğunda erime noktası da fazladır gibi bir yorum yapıyorduk. O nedenle burası da doğru olmuş oldu. Ototrof canlıların tamamı inorganik maddeleri dışarıdan hazır olarak alır. Ototrof canlılar ne demek? Üretici canlılar demek. Yani bunlar kendi besinleri kendi üreten canlılar. Ama bunlar nasıl yapıyorlar? İnorganik maddeleri kullanarak organik besin sentezi yapıyor. Sana ÖSYM şöyle de diyebilir. Ototrof canlı demeyebilir. Üretici canlı demeyebilir. Bunun yerine inorganik maddeleri kullanarak organik madde sentezi yapan bir canlı içinde diyebilir. Tamam mı? Bu da aynı anlama gelmiş oluyor. Peki inorganik maddelerin tanımı neydi? Ta 9. sınıfta işlemiştik. O kısımla ilgili videoyu izlemek isteyen arkadaşlar için de hemen buraya linkini bırakayım. İnorganik bileşikler canlı bünyesinde üretilemedikleri için dışarıdan hazır olarak alınırlar. Bunlar asit, baz, tuz, su, minerallerdir diyebiliriz demiştik değil mi? Bunlar enerji vermiyorlardı. O zaman inorganik maddeleri ototrof canlıların tamamı ve aslında bütün canlıların tamamı dışarıdan hazır olarak alır dememiz gerekiyor. O nedenle burası da doğru olmuş oldu. Fotosentezin gerçekleşmesi için kloroplast organeli şarttır. Kloroplast nasıl bir organel? Çift zarla çevrili bir organel. Ökaryot bir organizmaysa fotosentez yapıyorsak kloroplast organeli vardır. Ama bazı prokaryot organizmalarda da fotosentez gerçekleşebilir. Mesela fotosentetik bakteriler var. Peki bakteriler prokaryot mudur, ökaryot mudur? Tabii ki de prokaryot. Zaten biz canlıları prokaryot ve ökaryot olmak üzere ikiye ayırmıştık. O zaman prokaryot canlılar çekirdek ve zarlı organeli olmayan canlılar olduğu için bunların çift zarla çevrili organeli yoktur. O zaman fotosentez için kloroplast şart mıdır? Değildir, değil mi? Hemen buraya dıt dememiz gerekiyor. Niye? Çünkü klorofil pigmenti şarttır fotosentez için. Zarla çevrili organeli olmayan canlılar fotosentez yapamaz gibi bir genelleme yapamayacağımız için buraya da yanlış demiş oluyoruz. Kloroplast yerine de klorofil pigmenti yazmamız çok daha doğru olacak. Doğru yanlış sorularımızı çözdük. Şimdi devam edecek olursak boşluk doldurması sorularımızla. Hadi bakalım. Güneş enerjisi ve klorofil yardımıyla İnorganik maddeden organik madde sentezi yapılmasına yani üretilmesine Ne denir? Fotosentez denir. Hocam neden kemosentez demedik? Çünkü burada güneş enerjisi dedi. Ayırt edici bilgilerimden biri. Eğer bana klorofili de demeyip kimyasal enerjiyi kullanarak besin üretilmesine deseydi kemosentez diyecektim, tamam mı? Ama burada klorofil kullanmak ve güneş enerjisini kullanmak ayırt edici bilgilerimizden birisidir. Bu nedenle buraya fotosentez demiş oluyoruz. Şimdi fotosentezde de kemosentezde de karbondioksiti kullanmak ortak özelliktir. Yani sana bunu demek yerine karbondioksit özümlemesi yapmak diyorsa hemen şak diye ya fotosentez ya da kemosentezi aklına getirmelisin. Ama sana soruda karbondioksit özümlemesi yapan bir canlı ışık enerjisini kullanıyor diyorsa hemen şak diye fotosentezi yapıştırman gerekiyor, tamam mı? Bu ayırt edici bilgilerimizle birlikte sorularla üzerinde daha net bir bilgiye sahip olacağız. Hadi devam edelim. Fotosentez sırasında kullanılan karbon kaynağı nedir? Karbondioksittir. Çünkü fotosentez denklemini gel birlikte bir yazalım. Karbondioksit ve su kullanılarak besin üretilir ve aynı zamanda oksijen üretilir. Şimdi besin dediğimiz şey aslında C6H12O6'dır, tamam mı? Peki bana şunu söyler misin? Giren karbon nereye gider? Sadece besinin yapısına. Yani besinin yapısından başka gidebileceği yer var mı? Yok. Ya da giren başka karbonlu bileşik var mı? Yok. O nedenle fotosentez sırasındaki karbon kaynağı kesinlikle karbondioksittir. Çünkü başka bir karbon girişi yoktur. O nedenle devam edelim. Bir canlının genetik ikizinin oluşturulmasına klonlama adı verilir. Şimdi klonlamada hani biyoteknolojik çalışmalardan birisi ya bu. Bize soruda şunu verebilir. Mesela kopyalanan bir canlı verir, bir koyun verir. Der ki işte KLM koyunları verir ve işte kopyalanan koyun genetik ikizi hangisidir der. Yani K'ya mı benziyor, L'ye mi benziyor gibi yorum yapmamı istiyor. Şimdi o zaman şunu düşünmeni istiyorum. Benim iki tane koyunum var ve üçüncü bir kopya koyun oluşturuldu. Şimdi birinin çekirdeğini aldım, diğerinin sitoplazmasını alıyorum ve bunları birleştirdiğim zaman kopya koyun elde ediyorsam o kopya koyun çekirdeği kimden aldıysa onun genetik ikizi olmuş oluyor. Sorularda bana sorulan tek şey bu oluyor. Bunu bilirsek de sorumuza doğru cevabı vermiş oluruz. Devam edelim. Yenilenme ve farklılaşma yeteneği yüksek, sürekli bölünebilen hücrelere kök hücreler adı verilir. Değil mi? Hücre bölünmesi sırasında biz bunu üreme ve gelişme kısmını anlatırken söylüyoruz. Blastosist adını verdiğimiz aşamalarda kök hücre oluşumu var. O nedenle kök hücreler diğer hücrelere yenilenebilen özelliklere sahip olduğu için bunlar farklılaşma yeteneği yüksek olan hücrelerdir diyoruz. Protein sentezini başlatan kodonun adı. Bunu bilmek zorunda olduğumuz için özellikle sormak istedim. AUG yani metiyonin amino asiti başlatma kodonudur. Bunun zincire gelmesiyle birlikte protein sentezi başlamış olur. Peki hocam durdurucu kodonlar nelerdi diyecek olursam UAA, UGA ve UAG şeklinde de durdurucu kodonlarımız var. Bu durdurucu kodonlardan herhangi birinin bağlanması o protein sentezinin durmasını da sağlamış olacak. Peki hocam ben bunları nasıl aklımda tutacağım diyecek olursan da hemen burada bir biyoloji şifre vermek istiyorum. Beni tanıyan arkadaşlarımız vardır. Böyle kanalda biyoloji şifreler vererek de kolay anlamanızı sağlamaya çalışıyorum. Şimdi hemen vakit kaybetmeden burada bir biyoloji şifre vereyim. Urfalı Ahmet A. Urfa'dan gelin aldı, Urfa'ya akşam geldi şeklinde bunu kodlamanı istiyorum. Bu şekilde kodlarsan da çok daha rahat bir şekilde anlayacağını ya da aklına geleceğini düşünüyorum. Saçma gelebilecek olan arkadaşlarımız vardır ama böyle saçma olan şeylerin aklımızda kalma ihtimalinin daha yüksek olduğunu söyleyebilirim. Senin daha farklı öğrenme bir stilin varsa onu da yorumlara yazarsan hep birlikte görmüş oluruz diyerek boşluk doldurması sorularımın da sonuna gelmiş oldum. Kavram eşleştirmesi sorularımla devam ediyorum. Sadece DNA'da bulunan azotlu organik baz. Şimdi bizim azotlu organik bazlarımız var değil mi? Adenin, timin, guanin, sitozin ve urasil olmak üzere. Adenin, timin, guanin ve sitozin DNA'da bulunan azotlu organik bazlar iken adenin, urasil, guanin, sitozin ise bunlar da RNA'da bulunan azotlu organik bazlar olmuş oluyor. O zaman DNA'ya özgü baz timin, RNA'ya özgü baz da urasil olmuş oluyor. Bir de burada şunu söylemek istiyorum. Genel bir tekrar olması adına. Bir pürin bazlarımız var, bir de pirimidin bazlarımız var değil mi? Şimdi pürin bazlarımız hemen şöyle söyleyeyim. Adenin ve guanin, pirimidin bazlarımız ise timin, urasil ve sitozin. Şimdi bunları nasıl aklımızda tutacağız diyecek olursak hemen bir biyoloji şifre daha verelim. Pirimidinler neymiş? Timin, urasil ve sitozin. Yani bunu TUS olarak kodlayalım. TUS ne? Tıpta uzmanlık sınavı. Şimdi yani hedeflerin bu doğrultudaysa inşallah ileride bu sınava girdiğini düşünelim. Ve devam edelim. Şimdi TUS'a girmek için böyle 6 sene tıp okumak lazım, kalmamak lazım falan falan değil mi? Yani çok uzun bir süre gerekiyor. Bana söyler misin pürinin mi yazılışı uzun, pirimidinin mi uzun? Tabii ki pirimidinin uzun. O zaman okuması uzun olan yani TUS pirimidin olacak. Adenin ve guanin de geriye kalan azotlu organik bazlar olduğu için bunlara da pürindir diyeceğim. Tamam mı? Bu şekilde kodlarsan daha kolay aklına kalmanı sağlayabilirsin. Yani bir DNA molekülünde çift zincir olduğu için pürinler pirimidinlere eşittir demen gerekiyor. Çünkü adenin karşısına timin, guanin karşısına da sitozin gelmiş olacak. Gerçekleşmesi için enerjiye ihtiyaç duyulan tepkimelerdir. Yani ben bu tepkimeleri yapmak için enerjiye ihtiyaç duyarım. Nedir bunlar? Biyosentez reaksiyonlarıdır. Yani yapım reaksiyonları ya da aktif taşıma reaksiyonları gibi reaksiyonlarda, kas kasılması gibi olaylarda ben enerjiye ihtiyaç duyuyorum. İşte bu reaksiyonlara endergonik reaksiyonlar denir. O nedenle buraya da A yazmış olalım. Peki 1'e niye yazmadık, onu söyledik hemen geçtik. DNA'da bulunan azotlu organik baz ne oluyor o zaman?
Timin oluyor. Hemen buraya da bunu yazmış olduk. Hücresel solunum yapan tüm canlılarda görülen fosforilasyon çeşidi. Şimdi biz şunu biliyoruz. ATP üretim şekli 3 tane. Substrat düzeyinde fosforilasyon, oksidatif düzeyde fosforilasyon ve fotofosforilasyon olmak üzere. Substrat düzeyinde fosforilasyon tüm canlılarda ortak olarak gerçekleşir. Çünkü gerçekleştiği yer sitoplazmadır. O nedenle buraya substrat düzeyde fosforilasyon yazmış olacağım. Sadece RNA'da bulunan azotlu organik bazı da biraz önce söylemiştik. Urasil demiştik. Hemen buraya da D yazmış olalım. Enerji açığa çıkaran tepkimelere egzergonik tepkimeler denir. Bunlar oksijenli oksijensiz solunum reaksiyonlarıdır. Bunları da buraya yazabiliriz ve buraya da hemen B şeklinde ifade edebiliriz. Şimdi ben bu reaksiyonları gerçekleştirirken zaten bizim solunum reaksiyonumuzun amacı ne? Besin monomerini parçalayarak ATP üretmektir. Tamam mı? O zaman oksijenli solunum sonucunda, yani ben bir glikoz molekülünü oksijenle parçaladığımda bunları karbondioksit, su ve ATP'ye dönüştürmüş olurum. Burada besin monomeri inorganik bileşenlerine kadar ayrıştırılır ve burada ATP üretimi gerçekleşmiş olur. İşte enerji açığa çıkaran bu tepkimeye egzergonik tepkime adını vermiş oluyoruz diyerek hemen klasik sorumla devam ediyorum. Şimdi burada oklar çıkardım ama hani okları soru içerisinde detaylandırmak için aslında söyledim. Bizim burada benim sorum bu değil aslında. Şekildeki organelin görevi nedir? Bu organel ne? Bu organelin adı kloroplast organeli, değil mi? Bu organelin görevi ne yapmak? Işık varlığında fotosentez yapmak. Peki kimlerde bulunur? Ökaryot bir organizmada bulunur. O zaman bunun görevi nedir? Fotosentez yapmaktır. Peki meydana getirdiği tepkime nedir? Hemen onu da yazacak olursak. İnorganik maddeleri kullanarak ve aynı zamanda ışık ve klorofil pigmentini kullanarak besin ve oksijen yapmak bu organelin görevidir. Peki detaylandırmak istediğim için sadece sorumuz bitti aslında. Buraya kadar öğretmenin sana bunu sorduğunda bunu yazarsan tam puan alırsın. Ben biraz daha detaylandırmak istiyorum. Kloroplastımız iki zardan meydana geliyordu. Bir dış zarı var, bir de iç zarı var, değil mi? Ve RNA'sı var, DNA'sı var. Yani bir kloroplast organeli ve mitokondri organeli için konuşacak olursak, kendine has DNA, RNA ve ribozomu olduğu için bu diğer hücrelerden bağımsız bir şekilde çoğalabilir. Tamam mı? Yani aslında bunlar endosimbiyotik hipotez adı altında da detaylandırılmış oluyor. Peki boşluktaki yerine ne deniyor? Stroma deniyor. Fotosentezin ışıktan bağımsız evre reaksiyonları burada gerçekleşmiş oluyor. Peki şu böyle para para olan yapılar nedir? Tilakoid zarlardır.
Evet ve daha sonra o para para olan yapıların tamamına da biz granum adını vermiş oluyoruz. Tamam mı? Yani detaylandırmak istedim. MEB kitabında da bu 86. sayfada yer aldığı için özellikle bunun üstünde durdum. Hani yapıları görmüş olalım. Hem bir TYT tekrarı olmuş olsun hem de AYT'de gelebilecek bir soru olursa bu test sorusu olursa bile hani en azından bir genel tekrar yapmış olmak için bunu eklemek istedim. Bir de burada şunu sormak istiyorum. Biraz sonra test sorusu üzerinde de bunu detaylandıracağım ama fotosentez reaksiyonu neydi? Hemen şuraya biraz daha büyük halini yazalım. Karbondioksit ve su birleşiyordu. Besin ve oksijen yapılmış oluyordu, değil mi? Şimdi açığa çıkan bir oksijen var. Bu açığa çıkan oksijenin kaynağı nereden geliyor diyecek olursak sudaki oksijenden gelmiş oluyor. Onun dışında karbon besine gidiyor. Oksijen besine gidiyor ya da hidrojen yine besine gitmiş oluyor. Senin burada ayırt edici olarak bilmen gereken oksijenin kaynağının sudaki oksijen olduğu, tamam mı? O nedenle çok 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 önemli bilgilerden birisi bu. Hemen test sorularına devam etmiş olayım ve ilerleyen bir test sorusunda da bununla ilgili bir detaylandırma yapacağız. ÖSYM'nin sevdiği soru tarzlarından biri olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu sorumuza baktığımızda yanda fotosentez evreleri verilmiştir. Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir diyor. Şimdi fotosentezin gerçekleşmesi için ortama su girişinin olması, ışığın girmesi gerekiyor ve aynı zamanda klorofil pigmenti lazım. Fotosentezin iki aşaması var. Bir ışığa bağımlı reaksiyonlar, bir de ışıktan bağımsız reaksiyonlar. Şimdi hocam ışıktan bağımsız evre reaksiyonları karanlıkta mı gerçekleşir diyecek olursan hayır. Zaten fotosentez ışık varlığında gerçekleşen bir olaydır. Ama onun adı ışıktan bağımsız evre reaksiyonudur. Çünkü ışığa doğrudan ihtiyaç yoktur. Ama neye ihtiyaç var? Işıktan bağımlı evrede ürettiklerime ihtiyaç var. Yani zaten burada da bana vermiş. Ben su ve ışığı kullanarak ATP, NADPH ve oksijen üretiyorum. Bu oksijeni atmosfere veriyorum. ATP ve NADPH'ı ise ışıktan bağımsız evre reaksiyonlarının gerçekleşmesi için kullanmış oluyorum. Bu reaksiyonlar, bu elemanlar buraya girdiğinde aynı zamanda karbondioksit girişi olduğunda da besin üretimi gerçekleşmiş oluyor. Fotosentezin genel anlamı bu şekilde. O zaman bakalım. Işıktan bağımsız tepkimelerin başlaması için bitkinin dışarıdan almak zorunda olduğu madde karbondioksittir. Hemen bakacak olursak evet, dışarıdan aldığımız madde bu mudur? Evet. O zaman bir doğru.
Işıktan bağımsız evrenin gerçekleşebilmesi için ışıklı evrede üretilen maddelere ihtiyaç vardır. Evet, bu maddeler ATP ve NADPH mıdır? Kesinlikle öyle. O nedenle 2'yi de almış olduk. Işıklı evrede üretilen oksijen ışıksız evrede kullanılır. Dıt. Niye? Çünkü o atmosfere verilir zaten. Bunu da görmüş olduğumuz için üçüncüyü eliyoruz. 1 ve 2 doğru olduğu için cevabımızı hemen D seçeneği olarak işaretleyebiliriz. Devam edelim diğer test sorumuzla. Şimdi burada da bir genden proteine sorusu aslında bu. Bu bakterinin 3 kez bölünmesi sonucunda bakterilerin her iki petri kabında da bulunması beklenir diyor. Şimdi benim burada şunu bilmem lazım. Bir hafif DNA'm var. Bir de ağır DNA'm var. Ağır DNA'yı tırtıklı yapayım, tamam mı? Şimdi melez DNA'lı bir bakterim varmış. Melez DNA olduğu zaman bir hafif bir ağır olması gerekiyor. Ben bunu ağır azotlu ortama koyacağım ve 3 kez eşleyeceğim. Şimdi yandaki boşluğu o nedenle koydum. Hemen yapalım. Birincideki düz zinciri indiriyorum. Ağır azotlu ortamda eşleme yaptığım için yanına tırtıklıyı getirmiş oluyorum. Daha sonra ikincinin ağırını aldım. Yine ağır azotlu olduğu için yine tırtıklıyı yaptım. Aynı işlemi 3 kez gerçekleştirmiş olacağım. Burası birinci aşama. Hemen ben hızlı bir şekilde yapayım. İndiriyorum. Bu da ikinci aşamaydı. Hemen yaptık. Üçüncü aşamayı da yapıyorum. Hızlı bir şekilde yapmış oluyorum. Aslında buradan şunu mu görüyorum ben? Hep ya melez var bir tane, gerisi de ağır azotlu değil mi? O zaman benim bu bakterimin, yani bu melez DNA'lı bakteriyi ağır azotlu ortama koyarsam ya ağır bakterim olacak ya da melez bakterim olacak değil mi? O zaman normal DNA'lı bir bakteri olma ihtimalini hemen elemiş oldum. Devam edecek olursam melez DNA'lı bir bakterim var yine. Ben bunu bu sefer normal azotlu ortamda, yani hafif azotlu ortamda eşliyorum. Hemen yapalım. Birinciyi aldık, yanına düz çizgi. İkinciyi aldık, yanına düz çizgi. Neden düz çizgi getirdik? Çünkü normal azotlu ortamda eşlemişiz. O zaman devam ediyorum hızlı bir şekilde. Hemen yaptım. Evet, buradan da devam ettiğim zaman yine aynı şeyleri göreceğim. Ya burada hafif DNA var ya da melez DNA var. Yani ya normal DNA var ya melez DNA var. Burada da ağır DNA'nın olma ihtimali var mı? Yok. O zaman 2'yi de elemiş oldum. O zaman bu birinci melez bakteri ile ikinci melez bakterinin ortak yapısı ne? Bunların ikisinin de melez DNA'lı bir bakteri oluşturması, bunların ikisinin de ortak özelliği olduğu için hemen cevabımızı yalnız 1 olarak işaretleyebiliriz.
Devam edelim diğer test sorumuzla. Sorumuza baktığımızda ışığın geçtiği kavanozlara belirtilenler konduktan bir süre sonra kavanozun ağzı kapatılıyormuş ve ışık veriliyor. Bu süre içerisinde kaplarda fotosentezle besin üretimi gerçekleştiği görülüyordu. O zaman iki canlı da fotosentez yapmış oluyor. Birinde bakteri var, diğerinde alg var. Birindeki ortamda su var, diğerinde de H2S gazı var. O zaman ben şöyle diyecek olursam 1 diyeyim, 2 diyeyim, tamam mı? Hemen 1'de gerçekleşen tepkimeyi yazmak istiyorum. 1 diyelim buraya. Burada karbondioksit ve suyun birleşmesi ile birlikte besin ve oksijen elde edilmiş olur. Tamam mı? İkinci tepkimemize bakacak olursak burada bir bakteri var, bir de H2S gazı var. O zaman burada karbondioksit ve H2S girecek, besin olacak ve H2O olacak ve aynı zamanda kükürt gazı açığa çıkmış olacak. Hocam bunları nereden anladık diyecek olursam birinde ortamda su varken diğerinde H2S var. Yani giren hidrojen kaynağı farklılık gösterebiliyor. Yani bir fotosentez reaksiyonunda karbon kaynağı değişmiyor. O karbondioksit, ancak giren hidrojen kaynağı farklılık gösterebilir. Bu nedenle de açığa çıkan gaz çeşidi de farklı olmuş olur. Tamam mı? O zaman buna göre her iki kapta da ortak olanları bize soruyor. Birlikte onlara bakalım. Kaplarda toplanan gaz çeşidi. Birinci kapta oksijen olurken ikinci kapta kükürt olur. O nedenle farklıdır. Hemen bir olanları birlikte eleyelim. Devam edelim. Kullanılan karbon kaynağı. Sadece giren karbon ne var? Karbondioksit de var. İkisinde de aynı mı? Kesinlikle aynı. O nedenle doğrudur. Üretilen besin. Üretilen besin var, besin var. O yüzden ortaktır. Besin üretiminde kullanılan enerji türü. İkisinde de ışık enerjisi mi kullanıldı? Evet. O nedenle bu da ortaktır. Yani 2, 3, 4 olduğu için cevabımızı E seçeneği olarak işaretleyebiliriz. Diğer bir sorumuzla devam edelim. Ökaryotik bir hücrede protein sentezinde olaylarının gerçekleştiği hücresel kısımlar hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Taşıyıcı RNA'nın belirli bir amino asite bağlanması olayı sitoplazmada gerçekleşen bir olaydır. Çünkü tRNA molekülü uygun olan bilgiye göre bir amino asit getirmiş olur. Bu translasyon olayıdır ve bu sitoplazmada gerçekleşir. O nedenle sitoplazmada demiş olacağız. Amino asitler arasında peptit bağlarının oluşması. Arasında peptit bağları kurulunca ne olur? Protein oluşmuş olur. Peki bu nerede gerçekleşir? Yani protein sentezinin gerçekleştiği organel neresiydi? Ribozom organeliydi. O nedenle burası da ribozom olmuş oldu.
Kalıp DNA zinciri üzerinden transkripsiyon ile mRNA'nın sentezlenmesi olayı ise transkripsiyon bir yazılma olayıdır. Bu çekirdekte meydana gelen olaydır. Hemen buraya da çekirdek yazalım. O zaman 1 sitoplazma, 2 ribozom, 3 de çekirdek olacağı için cevabımızı D seçeneği olarak işaretleyelim ve bu soruyla birlikte yazılı çalışmamın da sonuna gelmiş oldum. Aslında benim çözeceğim kısmın sonuna gelmiş olduk. Şimdi sana bir soru sormak istiyorum. Sıra sende sorusu ve yorumlardan cevabını yazıyorsun. En kısa zamanda yanıt vermeye çalışacağım. Bu tarz bir soru karşımıza gelmesi yüksek olan soru tarzlarından biri. Zaten video içerisinde de ben birazcık ipucu verdim. Birkaç soru öncesinde bununla ilgili bir açıklama yapmıştım. O açıklamaya dayanarak da bu soruyu rahat bir şekilde çözeceğini düşünüyorum. Çok faydalı olmasını diliyorum. Aklına takılan bir şey olursa, anlamadığın bir kısım varsa onları da yorumlardan sorabilirsin. Desteklerin benim için gerçekten çok ama çok kıymetli. Yorumlarını okuyorum, çok seviniyorum, çok mutlu oluyorum. Yorumlar geldikçe ve istekleriniz oldukça da ona bağlı olarak da içeriklerimi hazırlamaya çalışıyorum. Ve şu anda da böyle 100.000 abone olmama çok az kaldı. Eğer beni izleyip hala kanalıma abone değilsen de abone olup bana destek olursan çok sevinirim. Hele böyle yeni yıl gelmeden de 100.000 olursam da benim için çok güzel bir yeni yıl hediyesi olmuş olur. Sana çok güveniyorum. YKS'de de başarılar diliyorum. Yeni yılında ailene ve sana mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.